Number One ekranlarına hoş geldiniz. Bu hafta yine çok beğeneceğiniz spor başlıklarını sizler için hazırladık. Eda Ece ve Buğrahan Tuncer bebeklerinin cinsiyetini açıkladı. 500 bin dolar kaptıran Muslera soluğu Dubai'de aldı. Yıldızlarla dans programına Wanda Nara'nın dansı yine damga vurdu. Golfün efsane ismi Tiger Woods eski günlerini arattı. Aleyna Kalaycıoğlu'dan da Nikola Zaniolo açıklaması geldi. Yeni haber turumuzda Spor Magazin başlıyor. Galatasaray'ın Arjantin yıldızı Mauro Icardi'nin eşi Wanda Nara yer aldığı yarışma programında bir kez daha partneriyle sahnede dans etti. Arjantin'de gecenin en çok izlenen görüntüleri arasına girdi. İşte haberimizin detayları.
Galatasaray'ın Arjantinli yıldızı Mauro Icardi'nin eşi Wanda Nara bir süre önce ülkesinde yayınlanan yarışma programı için Türkiye'den ayrılmıştı. Wanda Nara ülkesi Arjantin'de yayınlanan Yıldızlarla Dans yarışmasında boy gösteriyor. Wanda Nara ve yarışma partneri Pascual Larocca bir kez daha sahneye çıkarak dans gösterilerini yaptılar. Nara'nın dans ettiği anlar Arjantin'de gecenin en çok izlenen görüntüleri arasına girdi. Yarışmanın kazananı oylama sonucunda belli olacak. Mauro Icardi de geçtiğimiz günlerde Instagram hesabından yaptığı bir paylaşımla Wanda Nara'ya oy istemişti. Wanda Nara'nın yarışma programının sona ermesinin ardından İstanbul'a dönmesi bekleniyor.
Oyunculuğu ve güzelliğiyle göz dolduran Eda Ece ve başarılı basketbolcu Buğrahan Tuncer evlendikten sonra bebek müjdesini vermişti. Çift bebeğinin cinsiyetini öğrenince sosyal medyadan duyurdu. Eda Ece ve Buğrahan Tuncer bir kız bebek bekliyor.
Ünlü basketbolcu Buğrahan Tuncer'le geçen aylarda görkemli bir düğünle evlenen oyuncu Eda Ece, bebeğini kucağına alacağı günü heyecanla bekliyor. Çift bebeklerinin sağlıklı olduğunu ve her şeyin yolunda gittiğini söylediler. Eda Ece hamileliğinin 4. ayında olduğunu ve bebeğini kucağına alacağı günü sabırsızlıkla beklediğini ifade etti. Çift bebeğin cinsiyetini öğrendikten sonra bu sevinci de sosyal medya üzerinden takipçileriyle paylaştı. Yaptıkları duyuruyla bir kız bebek beklediklerini hayranlarına müjdelediler. Eda Ece, hayatımızın en güzel haberi, kızımız geliyor notuyla pembe balonlarla süslenmiş bir fotoğraf paylaştı. Buğrahan Tuncer de kız babası oluyorum mesajıyla sevincini takipçileriyle paylaştı. Bu mutlu habere sevenleri ve dostları da tebrik mesajlarıyla yanıt verdi. Öte yandan hamileliğin ilk aylarında zorlanan Eda Ece, ara verdiği setlere de geri dönüyor. Dünyaca ünlü bir kozmetik markasının yüzü olan oyuncu, bir süredir koyu renk kullandığı saçlarını tekrar sarıya boyattı. Instagram hesabından yeni imajını paylaşan Eda Ece, 3 ay kusup geri geldim. Saçım da geri işe döndü. Şimdi yapacak işler var. Neler yaptığımı sizlere anlatacağım. Stay tuned notunu düştü.
Golfün efsane ismi Tiger Woods 8 ay aranın ardından ilk kez sahalara döndü. Woods Hero Challenge turnuvasında eski günlerini arattı. İşte haberimizin detayları.
Golfün gelmiş geçmiş en büyük yıldızı olarak kabul edilen Tiger Woods, 8 aylık aranın ardından sahalara geri döndü. Woods, kendi organizasyonu olan Bahamalardaki Hero Challenge turnuvasına katıldı. 20 golfçünün katıldığı turnuvanın ilk gününü 18. sırada bitiren Woods, turnuvanın ilk gününde eski performansından bir hayli uzak göründü. Kariyerinde 15 majör şampiyonluğu bulunan Tiger Woods, zihinsel olarak paslandığını söyledi. Hero Challenge'ın ilk gününü Britanya Açık Şampiyonu Brian Harman birinci olarak tamamladı.
Survivor yarışmasıyla şöhreti yakalayan Aleyna Kalaycıoğlu Kadıköy'deki bir mekandan çıkarken görüntülendi. Özel hayatıyla da çok konuşulan güzel şarkıcı, Aston Villa'da kiralık oynayan Galatasaray'ın İtalyan golcüsü Nicola Zaniolo ile ilgili soruları yanıtladı. İşte haberimizin detayları.
Yeni sezonda All Star formatında düzenlenecek Survivor'da mücadele edecek olan Aleyna Kalaycıoğlu, "Survivor'a gidiyorum. Her günüm sporla geçiyor. İnşallah şampiyon olurum," dedi. Son olarak İtalyan futbolcu Nicola Zaniolo ile hakkında aşk haberleri çıkan 25 yaşındaki şarkıcı, bu yöndeki sorular üzerine bir görüşmem yok kendisiyle. Biz onunla sadece arkadaşız açıklamasını yaptı. Kalaycıoğlu daha önceki röportajında, "Şu an ciddi bir birlikteliğim yok. Bir şey yoksa yok benim için. Eğer öyle bir durum olursa çıkarım karşınıza. Biraz zor bir insan olabilirim" şeklinde konuşmuştu.
Peki son olarak eski Galatasaraylı futbolcu Zaniolo ile hala sosyal medyada takipleşiyorsunuz.
Görüşeceğiz.
Bir görüşme var mı?
Yok, hiçbir görüşme yok. Arkadaşız sadece. Teşekkür ederim.
Peki o zaman çok teşekkürler. Sağ olun.
Sağ olun. Görüşürüz. Bay bay.
Futbolcu Arda Turan'ın eşi Aslıhan Doğan aynı zamanda sosyetenin tanınan isimlerinden. Son zamanlarda da hazırladığı YouTube videolarıyla da yoğun ilgi görüyor. Aslıhan Doğan şimdilerde yeni yaşını kutluyor. Arda Turan da eşinin doğum gününü bu paylaşımla kutladı.
Futbolcu Arda Turan'ın eşi aynı zamanda sosyetenin tanınan ismi Aslıhan Doğan Turan YouTube dünyasına girdiğinden beri adını daha büyük kitlelere duyurdu. Şimdilerde Aslıhan Doğan yeni yaşını kutluyor. Aslıhan Doğan'ın doğum gününü eşi Arda Turan romantik bir paylaşımla kutladı. Arda Turan, "Benim güzel karım, Laliplerle ben seni çok seviyoruz, nice senelere" notuyla paylaştı. Ayrıca Aslıhan Doğan'ın doğum gününü eltisi Katre Turan da bu fotoğrafla kutladı ve paylaşıma kalpler eşliğinde Happy Birthday notunu düştü.
Lionel Messi Time dergisi tarafından 2023 yılın sporcusu ödülüne layık görüldü. Dünya Kupası'nın ardından MLS takımlarından Inter Miami'de Ligler Kupası'nı kazanan Arjantinli oyuncu 2023 yılının sporcusu ilan edildi.
Lionel Messi, Arjantin'de Dünya Kupası şampiyonluğunun ardından MLS takımlarından Inter Miami yolunu tuttu. Messi kısa sürede Miami'nin talihinin dönmesine yardımcı oldu ve Ağustos ayında lig kupasını kaldırarak onları ilk kupalarına taşıdı. Messi toplam 14 maçta 11 gol kaydederek Miami'nin tablonun dibinden kurtulmasını sağladı. Time dergisi Amerika Birleşik Devletleri'nde futbol üzerindeki etkisine karşılıksız kalmayarak yıldız oyuncu 2023 yılın sporcusu ödülüne layık gördü. Messi, Amerika Kadın Milli Takımı'nın 2019'da birincilik ödülünü almasının ardından bu ödülü kazanan ilk bireysel futbolcu oldu. Önceki kazananlar arasında basketbol ikonu LeBron James, jimnastikçi Simone Biles ve beyzbolun en iyi smaçörü Aaron Judge da yer alıyor.
Galatasaray'ın yıldız isimlerinden Lucas Torreira bir süredir oyuncu Devrim Özkan'la aşk yaşıyor. Başarılı futbolcu sevgilisi Devrim Özkan'la ilgili bir paylaşım yaparak şans diledi, izliyoruz.
Geçtiğimiz hafta Alanyaspor maçı öncesi zemine bakmak için takımla birlikte sahaya çıkan Lucas Torreira'nın telefonunda Devrim Özkan'la görüntülü konuşması gündem olmuştu. Torreira yeni diziye başlayan sevgilisi Devrim Özkan için yaptığı paylaşımda "Seninle gurur duyuyorum, her zaman yanındayım, İkinize de iyi şanslar, sabırsızlanıyorum" ifadelerini kullandı. Bir süredir birlikte olan Torreira ve Devrim Özkan'ın evlenecekleri iddia edilmişti.
Rekorların kızı, derinlerin sultanı Şahika Ercümen bir dergiye röportaj verdi. Ercümen kendisine dair bilinmeyen özellikleri anlattı, izliyoruz.
Dünya rekortmeni milli sporcu Şahika Ercümen Form Sante dergisine röportaj verdi. Kendine dair özel açıklamalarda bulunan başarılı sporcu karakteristik özelliklerini şöyle anlattı. Ercümen, "Denizde kendimi karada olduğumdan daha rahat hissediyorum. Kondisyon antrenmanlarının yanında nefes ve meditasyon çalışmaları olmazsa olmazım. Tutkularımın peşinden koşuyor, daha iyi bir Şahika versiyonu yaşamayı amaçlıyorum. Okumaya ve yazmaya bayılıyorum. Bir çocuk kitabı yazıyorum. Kendimi tanımam için dalış mükemmel bir araç. Küçükken astım hastasıydım. Aldığım her nefesin kıymetini öğrendim. Kaya tırmanışı, dağcılık gibi nabzımı hızlandıracak şekilde tepelere çıkmayı çok seviyorum. Zirvede olmak, doğada vakit geçirmek ruhumu besliyor" ifadelerini kullandı.
Galatasaray'ın kalecisi Fernando Muslera'nın da Arda Turan ve diğerleri gibi Seçil Erzan tarafından dolandırıldığı iddia edilmişti. Muslera konuşulanların ardından dinlenmek için soluğu Dubai'de aldı.
İstanbul'da Seçil Erzan tarafından mağdur edilen ve yüksek karlı gizli fon vaadiyle yaşanan dolandırıcılık olayında adı geçen isimlerden biri de Fernando Muslera. Muslera'nın ifadesinde yer verilen iddianamede 2022'de sanık Erzan tarafından parasını değerlendirme amacıyla defalarca arandığını, Erzan'ın kendisine yüksek getirisi olan bir fon olduğunu, bu fonun kurumsal bir fon olduğunu, Hakan Ateş, Mehmet Aydoğdu bu fonu yönetiyor diyerek kendisini de bu fona para yatırmaya ikna ettiğini belirtti. Sarı Kırmızıların kalecisi verdiği paranın 700 bin dolarını geri aldığını, kalan 500 bin dolar ve vaat edilen getiriyi alamadığını söyledi. Muslera tüm bu süreçler yaşanırken soluğu ailesiyle tatilde aldı. Dinlenmek için Dubai'ye gitmeyi tercih eden Muslera çölde develerle yürüyüşte yaptı.
Bir bölümün daha sonuna geldik. Spor dünyasının nabzını tutmaya ve sporcuların günlük yaşantılarını Spor Magazin farkıyla ekranlarınıza getirmeye devam edeceğiz. Number One ekranlarından ayrılmayın, hoşça kalın.